İstanbul Vlog'dan herkese selamlar. Cümleten selamünaleyküm. Bir başka videoyla karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Gündem her zamanki gibi, ülke gündemi yani her zamanki gibi yoğun olsa da işte yerel seçimler vesaire. Yine de böyle hem bir kafa dağıtalım, ülkenin o gündeminden biraz uzaklaşalım diye, hem de bahsetmek istediğim bir konu vardı. Aslında onun için biraz hemen şuradan sağdan kıvrılayım. Yağmur da hafif çiseliyor ama. Bahsetmek istediğim konu servis fiyatları. Yamaha'nın yetkili servisine gittiğinizde karşınıza çıkacak rakamlar. Biraz bundan bahsetmek istiyorum ve aslında servis yani bayi ismi vermeden bu konuyu açmak istiyorum. Çünkü öyle o diğer şekilde hedef almış gibi görünürüz karşı tarafı. Şimdi benim kullandığım motosikletin on bin bakımı vardı ve ben bir yetkili servise gittim. Yetkili servise gitmeden önce şöyle biraz bekleyelim. Yetkili servise gitmeden önce tabii ki sitesinden girip baktım. İnternet sitesinden ee, ücretler hakkında bilgi edinme. Bilgi edinmek için. Ve işte sitede bir sekme var. Oraya giriyorsunuz. Modeli giriyorsunuz vesaire. Bakım kilometreye giriyorsunuz. Size e, ortalama bir rakam çıkartıyorlar. E, orada görüyorsunuz yani sadece e, ekstra şeyler çıkmayacağını söylüyorlar. Ama şöyle bir şey var. Orada göremediğim kısım benim e, bu ücretler içerisine işçiliğin dahil olmadığı kısmıydı. Gittiğimde ben onu bayiden öğrendim. Yani işte on bin bakımına gidiyorum. beş yüz küsür lira parça fiyatı yazıyor orada. İşte yağ değişimi olacak ve bazı kontroller yapılacak. Bayiye gittim, oturduk. Ee, işte oradaki yetkili servis bu arada. Oradaki görevli kişi e, işte sitedeki fiyatların güncel olmadığından, gerçek fiyattan haber olup olmadığımı, o haberiniz var mı diye sordu.
Ben de yok dedim, hani orada yazan diyeyim. Yok dedi, oraları işte güncellemeyi unuttular dedi işçilik fiyatlarını. Ben de tamam dedim, ne kadar? İşte hepsi bin üç yüz lira falan dedi. Ee, böyle bir rakama şey yapıyor, mal oluyor dedi. Ekstra bir şey çıkmaması durumunda. İşte ben de tamam dedim. Aslında kafamdaki rakam orada görünen beş yüz liraydı ama çok komik geliyordu bana da, ama ben oradaki şeyi görmemişim. İşçilik hariç bu rakama öyle bir ifade var orada. Onu görmemişim. Ee, daha önceki, bu arada geçen sene yaptırdığım bakımlarda işçilik o şeyin içindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Neyse gittim. Ee, tamam dedim, bin üç yüz yanlış olmasın bin dört yüz lira civarında bir şeye e, tamam dedik. E, ekstralar haricinde bir ekstra bir şey çıkabilir dediler. Ona da tamam dedim. on bin kilometrede bu arada motosiklet. XMAX iki yüz elliden bahsediyorum. İşte bekliyorum, tekrar yanıma geldi aynı kişi. Dedi ki bazı ekstralar çıktı. İşte hava filtresiyle ee, varyatör filtresi değişecek dedi. Ve bunlar değişince ayrı bir işçilik daha giriyor işin içine. Yani ne kadar dedim hepsi. İşte hepsi içerisinde anahtar teslim fiyatın üç bin dört yüz lira olduğunu söyledi bana. <laughs> Ya şimdi orada öyle bir pozisyondasınız ki motor içeride. Yani yapacak bir şeyiniz yok. E, gelmişler size değiştirecekler, değiştireceğiz diyorlar. Parçalar orijinal zaten, yetkili servis filan. Ben mecburen tamam dedim ya, tamam böyleyse madem değiştirin dedim yani. İşte bu bahsetmek istediğim konu biraz bu. Yani yetkili serviste, Yamaha'nın yetkili servisi için konuşuyorum. Yani e, fiyatlar gerçekten acayip. Özellikle işçilik fiyatları parçalardan daha pahalı. Yani e, işte beni sonradan aradılar, müşteri memnuniyeti e, hesabı, müşteri temsilcisi aradı. Ya, yani bir öneriniz var mı falan dedi. Ben dedim fiyatlarınız çok yüksek. Yani benim tek şeyim bu dedim yani fiyatlar gerçekten çok yüksek. Çünkü bunu gerçekten özel bir e, motosiklet ustası dükkanı bulsanız gitseniz çok çok yarı fiyatına belki bu işi halledersiniz. Öyle söyleyeyim. Hatta e, hava filtresinin e, çok tıkalı değilse hava filtresi bir hava tutarak dahi bu şey yapılabiliyor. Yani biraz daha kullanabiliyorsunuz bunları. Ama işte motor yeni olunca diyorsunuz işte yetkili servisin dışına çıkmayayım, işte bir şey olmasın filan, bunun gibi bazı e, prensiplere sahipseniz, ki bunlar çok sıkıntı bence. Ama e, Türkiye'de de motoru satarken işte diyorsunuz full yetkili servis bakımlı. Bu karşı tarafta inanılmaz bir etki bırakıyor. Yani ben filan ustaya götürmedim diyorsun. Bu karşı tarafta ciddi bir etki bırakıyor.
Açıkçası ben biraz da o yüzden yetkili servisi tercih ediyorum. Çünkü kendim de bu gerek motosiklet olsun gerek otomotiv, yani buna meraklıyım zaten ve bu konuları çok e, takip ederim, okurum. Hani maliyetleri az çok bilirim, özellikle otomotiv sektöründen. Ve bana çok yüksek geldi. Ve o yüzden e, bu konuyu bir konuşmak istedim. Bilmiyorum sizin mesela e, şu arayış içerisine de girdim. Ya dedim bir özel servis bulabilir miyim acaba? Bir özel servis varsa özellikle bu Yamaha için e, gerçekten kefil olabileceğiniz e, yazarsanız yorumlar kısmına ben de çok memnun olurum. Veyahut da siz de fiyatlardan memnun musunuz değil misiniz? Bu, bu konuları bir yazabilirseniz açıklamalar kısmına çok güzel olur. Yani onun dışında e, yani yetkili servisin, bu gittiğim yetkili servisin ben başka hiçbir eksisini görmedim. Yani müşteriye muamelesi çok güzel. Ee, işte yıkama hizmeti çok güzel. Yani her şey, oturup beklediğiniz yer çok güzel filan. Ben e, Anadolu yakasında başka bir yetkili servise gitmiştim. Gerçekten berbattı yani. Yani <laughs> isim, isim vermeyeceğim. Ama gerçekten çok kötüydü. Yani su içeceğim, su yok. Su bitmiş, kimse bakmıyor. Ya işte dedim bir motora su tutabilir misiniz? Çok kirliydi motor. Oraya da bir rutin bakıma gitmiştim. Su tutabilir misiniz? Ya mırın kırın ettiler falan böyle. Ya ondan sonra tutmadılar. <laughs> O da çok iyiydi. Motora en son teslim alıyorum. Hiç verdiğim gibi aynı böyle kirpas içinde motoru verdi. Ya insan hani biraz diyorum utanma belasına motorun üstüne su tutardı. Ki ben de öyle söylemiştim. Yani en azından kirini atsın diye söylemiştim. Yani ben e, X-Max'ten bahsediyorum. Bakın. Sizin daha yüksek e, model bir motosiklet aldığınız zaman X-Max de işte diğer farklı motorlar var. Yüksek e, motor hacmine sahip olan. Onlardan aldığınızda bu rakam çok daha yükselecek ve yani motoru lifte aldıkları zaman, yani o tamirhane kısmını aldıkları zaman yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yani işte belli bir işleme başlamış oluyorlar zaten. Sizden iyi belli bir para alacaklar yani. O yüzden ilk önce bence şu algının kırılması lazım. İlla yetkili servis mi? Bence değil. Yani emin olun şu yağ değiştirme işlemi olsun, diğer işlemler olsun. Bunlar çok çok basit işlemler ve çok rahat bir şekilde az bir şey eli anahtar tutan birisi bu işlemleri çok çok kolay bir şekilde halledebilir.
İşte bu konuyu biraz konuşmak istedim. Yani servis fiyatları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani ben e, bilmiyorum, çok fazla da giden var mı yetkili servislere? Ya mesela bir de bu garanti olayı var. Şimdi o motoru alırken yaptırıyorsunuz. Size teklifte bulunuyorlar. Ee, işte bende de var, ilave garanti var. İşte bir gün motorun mesela sigortası attı. E, lastiğe hava vurmam gerekiyordu. Bende de bir tane pompa var araç şarjıyla çalışan. Onu taktım. Bir anda sigorta attı. İşte götürdüm. Ee, işte orada anladım yani sigortanın attığını. Götürdüm. E, sigortayı değiştirdiler. Benden sigortanın da ücretini aldılar. İçerik ücretini de aldılar. Ondan sonra ben dedim ya bu biz buna şey yapmıştık işte, uzatmalı garanti yapmıştık filan. <laughs> Ya, hiç konusu bile açılmıyor yani. O işte sadece elektrik tesisatını bağladığını söylüyorlar o şeyin, e, uzatma garantisinin. E, başka bir şeyi etkilemediğini söylüyorlar. E, o zaman tamam da o zaman yani sigortayı madem tamam, çok basit bir şey sigorta değişimi. Yani hiçbir şey yapmadılar. Yani uzatılmış garanti gerçekten niye yap yapıldığını ben anlamadım yani. Birisi eğer bu konuda tecrübe yaşamış birisi varsa şeye yazabilir. Yorumlara yazabilir yani, yazsın biz de görelim yani bu neden böyle bir uzatmalı garanti yapılıyor bu motorlara da servise gittiğimizde bunun etinden sütünden hiçbir türlü faydalanamıyoruz. Yani motor servis ücretleri, yetkili servis ücretleri ile ilgili benim ben bunları konuşmak istedim. Bunları bir anlatmak istedim. Dile getirmek istedim. O yüzden siz de eğer yazarsanız açıklamalara gerçekten çok çok memnun olurum. Ee, bir de kanalı abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir de sormak istediğiniz bir şey de varsa bu, çünkü ben bazen anlatırken bazı şeyleri atlayabiliyorum. Mesela servis tecrübemle alakalı. Kimsenin hakkına girmek de istemem. O yüzden kafanızın takıldığı bir nokta olursa e, sorabilirsiniz açıklamalar kısmında. Herkese kazasız belasız sürüşler.